Maura Murray dört Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide Massachusetts'te dünyaya geldi. Fred ve Lori Murray'nin dördüncü evladıydı. Bir abisi, üç ablası vardı. Bir de Julie isminde küçük kardeşi. Maura Murray İrlanda kökenliydi. Ailesi beş evladını da Katolik eğitim veren bir okula verdi. Maura Murray altı yaşındayken anne ve babası boşanma kararı aldı. Maura altı yaşından sonra annesiyle birlikte yaşamaya devam etti. Annesine daha düşkündü. on üç yaşına geldiğinde Whitman Hanson Lisesi'ne kayıt oldu ve dört yıl sonra onur derecesiyle mezun oldu. Daha sonra iki yıla yakın New York West Point'teki A B D Askeri Akademisi Kimya Mühendisliği bölümünde görev aldı. O tarihlerde bir eğitim gezisine dahil oldu ve gezinin dördüncü gününde hırsızlık yaptı. beş dolar değerinde makyaj malzemesi çaldı. Bu olaydan sonra artık akademide çalışması imkansızdı. Bir hafta süren soruşturma sonrasında akademiden atıldı. Maura Murray'nin bir sonraki hedefi hemşirelikti. O sebeple Massachusetts'e döndü ve hemşirelik bölümüne kaydoldu. Maura Murray esrarengiz kayboluşundan tam üç ay önce bir restoranta gitti ve yemek siparişi verdi. otuz dakika sonra kredi kartıyla ödeme yaptı ve restorandan ayrıldı. Restoran yetkilileri bir hafta sonra kredi kartının çalıntı olduğunu öğrendi ve Maura Murray'e dava açtı. Murray hırçındı, sabıkalıydı, farklı bir karakterdi. Maura hemşirelik yapmaktaydı. Vardiyasını tamamlamak için kampüse gitti. Akşam on buçukta ablası Kathleen Murray'i aradı ve nişanlısıyla yaşadığı sorunları anlattı. Maura Murray'nin iş arkadaşları o anlarda Murray'nin ağladığını gördü ve yanına gidip sebebini sordu. Maura cevap vermedi. Güvenlik şefi Maura'yı aldı ve başka bir odaya götürdü. Maura güvenlik şefine ablasının bir alkolik olduğunu, bu akşam tedavi gördüğü rehabilitasyon merkezinden ayrıldığını ve sevgilisinin ablasını alıp zorla içirmeye götürdüğünü söyledi. Maura'nın söyledikleri doğru muydu? Geçmişi şüpheliydi. İşlediği suçlar apaçık ortadaydı. O yüzden iş arkadaşları ona pek inanmadılar. yedi Şubat günü Murray babasıyla birlikte kendisine bir araba almak üzere Amherst'a geldi. İkili iki saate yakın dükkan gezdi. Öğleden sonra gerçekleşen bu randevu Maura'nın bir arkadaşıyla yemek yiyeceğini söyleyip gitmesiyle son buldu.
Maura babasını kaldığı motele bıraktı ve babasına ait Toyota Corolla model aracı ödünç alarak oradan ayrıldı. sekiz Şubat Pazar günü Maura bir partiye katıldı. Gece iki buçukta mekandan ayrıldı ve babasının moteline gitmek üzere aracına bindi. Saat gece üç buçuğu gösterdiğinde büyük bir kaza yaptı. Hadley'deki dokuzuncu otoyolda seyir halindeyken kontrolü kaybetti ve yol kenarındaki bariyerlere çarptı. Büyük bir ihtimalle sarhoştu ya da uykusuna yenik düştü ve o talihsiz kaza yaptı. Çok daha sonra polislerin tuttuğu raporda araçta on bin dolarlık bir hasar olduğu anlaşılacaktı. Maura Murray kazadan sonra aracını kenara çekip dinlenmedi. Hatta belki de araçtan bile hiç inmedi. Yoluna devam etti ve babasının moteline doğru yola çıktı. Sabaha doğru babasının kaldığı yere ulaştı ve geceyi orada geçirdi. Saat dört ellide babası Fred'in telefonundan bir dostunu aradı. Ne aradığı dostu ne de görüşmenin içeriği hiçbir zaman bilinemedi. Fred sabaha karşı kazayı öğrendi ve hemen sigorta şirketini aradı. Şirket kazanın sigorta kapsamında olduğunu, kazayı karşılayacaklarını söyledi. Fred bir araç kiraladı ve sabah saatlerinde baba kız yeniden yola çıktı. Fred kızını kaldığı yere bıraktıktan sonra kaldığı yere döndü. Dönüş yolundayken kızını aradı ve kazayla ilgili birkaç belgeye ihtiyacı olduğunu söyledi. Baba kız pazartesi gecesi yeniden konuşmak üzere sözleştiler. Bu görüşme hiçbir zaman olmayacaktı. Fred o an farkında olmasa da kızıyla son kez konuşmuştu. dokuz Şubat günü Maura erkek arkadaşına mesajlarını aldım ama gerçeği söylemem gerekirse bugün kimseyle konuşmak istemiyorum yazan bir e-posta gönderdi. Aynı gün dışarıya çıktı ve yıllar önce ailesiyle birlikte kaldığı bir apartman dairesini kiralamak için ev sahibiyle telefon üzerinden görüştü. Bu arama tam üç dakika sürdü. Hemen sonra Maura aynı bölümde okuduğu bir arkadaşını aradı. Aynı gün saat on üç yirmi dörtte üniversitedeki öğretim görevlisini aradı. Görevliye ulaşamayınca e-posta attı. Ailemden birini kaybettim. O yüzden bir hafta boyunca şehir dışında olacağım. Gece yarısı Vermont'daki bir oteli arayıp beş dakika süren bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmenin akabinde erkek arkadaşını aradı ve ona bir sesli mesaj bıraktı. Bir süre sonra seninle konuşmak istiyorum. Maura'nın bir sonraki işi kolej kitaplarını, hijyen malzemelerini ve kıyafetlerini bir torbaya toplamak oldu. Çok daha sonra odaya girecek olan kampüs güvenlik görevlisi bu eşyaları bulacaktı. Ama Maura'nın bu eşyaları hangi tarihte paketlediği ve neden yanına almadığı hiçbir zaman bilinemeyecekti. Paketlerin içerisinde Maura'nın erkek arkadaşıyla yaşadığı sorunları yazan bir kağıt da vardı. Maura Murray dokuz Şubat öğleden sonra saat üç otuzda siyah sedan marka bir araçla kampüsten ayrıldı. O gün kar fırtınası sebebiyle dersler de iptal edilmişti.
Maura Murray sadece on dakika sonra bir A T M'ye uğradı ve iki yüz seksen dolar nakit para çekti. Görüntülerde Maura yalnızdı. Yanında kamera açısına giren kimse yoktu. Maura para çektikten sonra yakınlardaki bir likör dükkanına gitti ve alışveriş yaptı. Toplam kırk dolar harcadı. Güvenlik kamerası görüntülerine göre bu işlemi yaparken de yine yalnızdı. Aynı gün yaptığı kaza için gerekli olan belgeleri de aldı. Maura Murray telefonunu son kez on altı otuz yedide kullandı ve e-postalarına baktı. dokuz Şubat Pazartesi günü saat akşam yedi sularında New Hampshire Woods Hole kasabası sakinleri bir kaza sesi duydu. yüz on ikinci otoyolun kuzeydoğuna bakan tarafından gelen bu ses Maura Murray'nin yaptığı kazanın sesiydi. Yerel halk hemen bölgeye gitti ve karla dolu otoyolun kenarında Maura Murray'nin arabasını gördü. Ama aracın içerisinde hiç kimse yoktu. Durum hemen polislere bildirildi. Daha sonra bir okul otobüsünün şoförü polis merkezine geldi ve olay hakkında bilgisi olduğunu söyledi. Şoför aracın içerisinde yaralı bir kadın olduğunu söyledi. Yardım etmek için aracın yanına gitmiş, kadının ağır yaralı olduğunu görmüştü. Adam polisleri aramak istediğini ama kadının yalvararak polisleri aramamasını rica ettiğini söyledi. Adam bu isteğe olumlu yanıt vermiş ve oradan ayrılmıştı. Ama seyir halindeyken polisleri arayarak durumu polislere bildirmişti. Daha sonra başka bir tanık ortaya çıktı ve şunları söyledi. Saat on dokuz otuz yedide eve doğru giderken o aracı gördüm. Ama içinde ya da dışında kimse yoktu. Bir başka arabayla yüz yüze park etmişlerdi. Bir sorun olmadığını düşünüp yoluma devam ettim. Polisler on dokuz kırk altıda olay yerine geldiler. Onlar da aracın içinde ya da dışında kimseyi bulamadılar. Farlar ciddi bir hasar almış ve aracın radyatörü kullanılmaz hale gelmişti. Aracın ön camı kırılmıştı. Arabadaki her iki hava yastığı da açılmıştı. Arabanın içinde şarap lekesine benzeyen kırmızı lekeler vardı. Aynı zamanda aracın arka koltuğunda boş şişeler vardı. Maura'nın aldığı kaza belgesi, makyaj malzemeleri, elmas takıları ve kompakt diskleri de aracın içindeydi. Ama Maura'ya ait bankamatik kartı, kredi kartı, kimliği ya da cep telefonu araçta yoktu. on Şubat günü Maura'nın o gün giydiği elbiseler, fotoğrafı ve bilgilerinin yer aldığı bir broşür bastırılıp dağıtıldı. dokuz Şubat gecesi de Maura'nın babasına durum hakkında bilgiler içeren sesli mesaj bırakıldı. Fred çalıştığı için bu mesaja erişemedi. Daha sonra Maura'nın ablası aracılığıyla Fred'e ulaşıldı. on bir Şubat günü Fred polis merkezine geldi ve ifade verdi.
Aynı gün bir polis köpeği aracın yüz metre uzağında Maura'nın eldivenlerinin kokusunu aldı. Ama daha sonra kokuyu kaybetti. Bu da akıllara Maura'nın başka bir araca binmiş olabileceği ihtimalini getiriyordu. on Şubat günü Maura'nın sevgilisi ve ailesi sorguya çekildi. Sorgulama sonunda aile kaçırılma ihtimalini kabul etmese de polisler Maura'nın kaçırılmış olduğuna neredeyse emindiler. on iki Şubat günü Fred ve Maura'nın sevgilisi ortak bir basın toplantısı düzenledi. Maura'nın intihar etmiş olabileceğinden korktuklarını söyleyip halktan arama çalışmalarına katılmaları için yardım istediler. Şubat sonunda Maura'nın tüm eşyaları ailesine verildi. Fred her hafta sonu polis merkezine geldi ve arama çalışmalarını yakından takip etti. Temmuz ayında aracın bulunduğu yerden bir mil uzağa kadar her yer yüz kişilik bir ekiple arandı. Ama hiçbir şey bulunamadı. Ekim iki bin altıda köpekler kaza yerinden bir buçuk kilometre uzakta bir evin yakınında insan kalıntıları tespit etti. Sonuçlar hiçbir zaman halka açıklanmadı. Yıllar sonra Fred kalıntıların ona ait olduğunu düşündüğünü söyledi. Kızım öldü, biliyorum. on beş yıl sonra evin sahibi değişti ve yeni ev sahibi arama çalışmalarına gönüllü olarak izin verdi. Çalışmalarda Maura Murray'e ait hiçbir şey bulunamadı. Maura sosyal medyanın ilk esrarengiz gizemi olarak tarihe geçti ve o günden sonra Maura'dan hiçbir haber alınamadı.